Merhaba arkadaşlar. Bugün Slendrina Asylum oynuyoruz. Hemen başlıyorum. Girdim. 8 tane kitap parçası toplayacağız. 8 tane. Daha önce bitirmiştim arkadaşımla bunu. Ama videosunu çekmemiştim. <clears throat> Aha. Büyük salona geldik. Tövbe estağfurullah. Gidiyordu ha. Bay bay. Fake'imizi attık. Şu anda 0 tane parçamız var. 0 ya, direkt 0. İnşallah buradan bir şey çıkacak. Niye hiçbir şey çıkmıyor? Geldi galiba. Wow. Arkama döndüğümde bir şey olacak. Bebeğin ağlama sesi geliyor yine. Ya bir. <clears throat> Aa, annesi oradan geçti. Bay bay. Oğlum hiç parça bulamadık. Full anahtar, full anahtar. Artık başka bir şey istiyorum ya. Yetti, yetti. Aha, parça gördüm, parça gördüm. Parça! Ver bana parça. Hop, fake bir.
Oğlum manyak mısın bu sıcakta boğuyorsun kendini. Kalk abdestini al, namazınızı kıl hadi.
Tamam.
Ödevlerin var senin.
Tamam. Geliyor geliyor geliyor. Slendrina önüme çıkmazsan iyiyim. Ha, çıkmaza girdik yine. Ablacım ne öyleymiş ya. Büyük salona geldik yine. Anahtar, anahtar, anahtar. <sighs> Geliyor. Anahtar gördüm. Buraya bakmamışız. Buraya bakmış mıyız? Yo. Gitti yine ya. Duvarlara da bakmamız gerekiyormuş demek. 5 oldu.
Saat 8 oldu.
Tamam anne. Bitireyim şunu. 6 oldu.
Kız habire peçete ziyan ediyor ya Resulallah ya.
Kurtardık kurtardık. Son 2. Bak çıkış burada.
Ha geldi bak geldi. Bay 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 bay. Gidiyorduk. Ablacım gelme gelme. Çıkış burası, onu öğrendim. Çıkış burası. Çıkış. Ya Rabbim ya Rabbim. Önüme ışınlanmış ya. Yok o tarafa gittik, şimdi bu tarafa gidelim.
Beytullah. Beytullah.
Dümdüz gideceğim. Dümdüz. Ablam, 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 ablam. Veled'in yanına geldik. Bak iksiri aldığımız sahneye gitti ya. Abi bir tane daha. Son bir, son bir. Hasar alıyorduk, hasar alıyorduk. Lan yatağın altına girmek yok mu? Abla beni bir sal, abla beni bir sal. Kurtardık. Nerede bu ya? Ablacığım, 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 gitme, gitme. Bir git ya, bir git. Close ya. Açabiliyormuş. Çok hasar yedik. Son bir parça ya, bir parça ha. Bir parça. Bir parça gerekiyor ya. Nerede bu? Abla bir gitsen ya, bir gitsen ya. Bir git ya. Oğlum. Bu ne lan? Bunların amacı ne ya?
Kapalı bir tane kapı vardı. Kesin orada. Kapalı kapının burada olması gerekiyor. Çıkışa gitmem gerekiyor. Bir tane kapalı kapı vardı. Bir tane kapalı kapı vardı. Bu kadının amacı ne ben anlamıyorum ya. Veremedi hasar, veremedi, veremedi. Ağla, ağla, zırla. Riv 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 riv. Aa, son bir tane. Good job. Son kalan şey çıkışı bulmak. Çıkışın yerini unuttum ya. Çıkış ortada bir yerdeydi. Geri gidiyorum. Canım çok hasar yemişim. Çok hasar yemişim. Çıkışın burada olması gerekiyor. Hadi inşallah buluruz. Lütfen. Bulduk. Bulduk. Lan nerede bu çıkış? Bulduk. Gir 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 gir. Şuradan durdurup okursunuz çeviriden. Ve bebek falan diyor. Yani bitirmiş olduk oyunu. Bunun bütün Slendrina oyunlar gelecek. Şurada sonu da verdi.
Ve son. <clears throat> Slendrina'nın bütün oyunlarını çekeceğim ara ara. Bu videoda bitmiş oldu. Bye bye.